Biz e, şuraya mı e, takılı kaldık bu konuda? Eğer uzayda bir e, bizden başka evrende bir canlı formu varsa bile e, süreye, mesafeye takılıyız bir kere.
Evet, evet.
Bu anlamıyla pek uzakları yakın kılacak, bu mesafe meselesini aşacak <clears throat> bir ihtimal var mı bilim açısından?
Şöyle, bizim bildiğimiz fizik kurallarının çiğnenmiş olması gerekiyor o zaman. Yani bir uygarlığın yaşam süresi en büyük soru işaretlerinden birisi. Biz mesela on bin yıl sonra hala dünyada şu aşina olduğumuz medeniyet olacak mı? Bu kocaman bir soru işareti. dört yüz yıl bile devasa bir şey.
Bu arada Ersin Hoca da geldi.
Oo, harika. <laughs>
Mesela Ersin Hoca geldi, bir ziyaretçimiz geldi. Demek ki bu iletişimler dünyada kurulabiliyor.
Demek ki istenilirse gelinebiliyor. <laughs>
İstenirse gelebiliyor.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet, İstanbul trafiği izin verirse gelinebiliyor.
Ee, izin verirse gelebiliyor.
Evet.
Ee, tam siz e, gelmenize yakın mikrofonlarınız e, takılırken şunu konuşuyorduk. Diyorduk ki bir canlı formu varsa bile e, işte buradan onların sinyalinin gelmesi, bizim onlara yanıt vermemiz dört yüz yıl. Değil mi? dört yüz yıl mıydı?
Mesela dört yüz, dört yüz ışık yılı
Mesela ya dört yüz ışık yılı
Mesela dört yüz yıl.
ötedeki bir şey.
uzaktan duyarsak.
Onlardan da bir yanıt gelmesi, yani bunun üç kez olur, bin iki yüz yıl e, mesafeleri, e, uzaklıkları nasıl yakınlaştırırız? Tam oraya gelmiştik ama gelinebiliyormuş. Tabii dünyamızda birbirimize kavuşuyorsak evrende de kavuşabiliriz.
İstanbul trafiğini geçen galaksiyi de geçer yani bir şey.
İstanbul trafiğiyle geçer, galaksiyle geçer.
Evet.
<laughs> Evet, bu da bir filtre,
Evet, hoş geldiniz tekrar hocam.
Teşekkür ederim.
büyük filtre. Ee, hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar.
Ee, şimdi mesafeler bir sorun ve biz hala kendi galaksimizin içerisindeyiz. Yani dört yüz ışık yılı gerçekten çok minik bir mesafe. yüz bin ışık yılı mesela görsel dalga boyunda baktığınızda galaksimize en yakın dev sarmal galaksi Andromeda bizden yaklaşık iki buçuk milyon ışık yılı uzaklıktadır. Hatta e, S dört isimli görseli şeye verirsek, S dört isimli görseli orada Andromeda galaksisinin gökyüzünde, evet, yok, Samanyolu'nun, Samanyolu yani S, S.
Evet, Selçuk Bey'in dört numarası. O Selçuk'un sesi galiba. Değil mi? Başka bir şey değilse Samanyolu'nun mu? Ha, tamam, Samanyolu'nun sesiymiş.
<laughs> Şimdi oradaki, o kadar uzaktaki bir uygarlığın buraya gelebilmesi için bizim, bizim belki de e, bu değil, bu S dört değil.
Geldi galiba, değil mi?
E, sizde benim gönderdiğim dosyada S dört olacak. Orada, oradaki numara, oradaki numaraya göre mi e, hazırladık?
Evet, evet, evet.
Okey, tamam, oradaki numaraya göre söyleyeyim size.
Oradan.
Oradaki, e, hayır o değil.
Şu elimdeki mi? Bu da değil.
Or- oradaki numaraya göre
Bulacağız. Biz vallahi görseli eğer bulamıyorsak evrendeki dostlarımızı daha yaşamı zor <laughs> buluruz.
yaşamı nasıl bulacağız? Tamam, buradaki numarayı vereyim ben o zaman bundan sonra size.
Tamam.
Ee, şöyle güzel buldum.
Ha.
on altı.
on altı.
on altıyı gönderin ekrana.
Evet.
Ee, bu aslında ha, çok güzel. Bakın burada ay var. Çok güzel bir fotoğraf bu. Ee, hmm. Eğer uygun ekipmanlarınız varsa gökyüzüne bakarsanız bize çıplak gözle işte görebileceğiniz en uzak cisim budur. Andromeda galaksisi bizden biraz daha büyük ve iki buçuk milyon ışık yılı uzaklıkta ve açısı olarak bu kadar büyüklük kaplıyor uzayda. Şimdi oradaki bir uygarlık bizim yaşam süremizde buraya nasıl gelebilir? Işık hızını aşması lazım. Yani ışık hızında yola çıksa iki buçuk milyon yılda buraya gelecekse ışık, ışık hızına yaklaştıkça bizim bakış açımızdan Işık hızını aşması lazım. Işık hızını aşınca ne olacak? Işık hızını aşmak e, evrenin nedensellik ilkesine aykırı bir şey ortaya çıkarıyor. O nedenle diyorum fizik kurallarının alt üst edip gelmesi lazım. Çünkü mesela ben şimdi şu bardaktan su içiyorsam bunun bir nedeni var. Elimle tuttum, kaldırdım. Yani önce içip sonra elimin orayı hareket ettiğini görmezsiniz. Her şeyin bir sırası vardır. Bir neden vardır, sonuç vardır.
Silsile halinde.
Evet. Zaman da bu neden sonuç ilişkisine göre akan bir şeydir aslında baktığınızda. Ancak ışık hızını aşmak demek zamanda geriye gitmek demektir. Yani o ilkeyi siz kaldırırsınız ortadan. Şimdi biz bunun olmayacağını düşünüyoruz. O nedenle maksimum ışık hızında gelebilirler. Hadi diyelim iki buçuk milyon sonra buradalar. Belki şu an yoldalar. E, iki buçuk milyon yıl sonra biz burada mıyız? Bu devasa bir süre. Yani evet biz yüz yüz elli yılda inanılmaz bir bilim ve teknolojiye kavuştuk. Belki savaşlar nedeniyle kendimizi yok etmezsek ya da başka bir kozmik felaket olmazsa belki Güneş sisteminin her yerine yayılabileceğiz. Belki gerçekten Proxima Centauri'ye, en yakın yıldıza gideceğiz. kırk trilyon kilometre öteye. Belki bunu yapacağız. Ya da birileri yapacak. Muhtemelen zenginler <laughs> yapacak. Bir şekilde yapılacak belki bu. Ancak bu bile ne zaman olacak acaba? Bu olana kadar kendimizi yok edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Az önce Tevfik Hoca'nın söylediği gibi büyük filtreler var. Onlardan biri de az önce bahsettiği gibi küresel ısınma olabilir. Bakın bir iki tane daha görsel söyleyeyim. Onları peş peşe koyalım.
Tabii. Tamam.
Durumun ne kadar aslında vahim olduğunu gösteren görseller. Onlar çok güzel.
Lütfen.
Ee, bakınız yirmi üç ve yirmi dört peş peşe koyabilirsiniz, yan yana koyabilirsiniz.
yirmi üç ve yirmi dört.
Evet. yirmi üçüncü görsel bin sekiz yüz seksen dört yılındaki global sıcaklığını gösteriyor gezegenin. Bak bin sekiz yüz seksen dört. Şimdi bir sonraki görsele bakalım. iki bin yirmi ikideki durum.
Bunu bir, evet, bu da ikincisi.
Bakın nasıl ısıtmışız gezegeni. Yani bir iki derecelik bir artış o buzulların erimesiyle alakalı bir durum. Zaten güneş sisteminin kendisinde de bir çevrim var. kırk bin yıllık ve yüz bin yıllık çevrimler var. Bunların buzul çağlarına denk geldiğini biliyoruz bir şekilde. Ve ancak insan öyle bir seviyeye ulaştı ki artık iklimi değiştirebilecek güçte. Az önce Tevfik Hoca'nın bahsettiği gibi karbondioksit salınımı arttığı için gezegende siz sera etkisi yaratıyorsunuz. Bir şekilde dünya Venüs'e doğru gidiyor sanki. Venüs'e benzemeye başladı yavaş yavaş. Şimdi bu yüz yılda bu hale geldiyse yüz yüz elli yılda bin yılı düşünelim. Bakın bir buçuk
Yani gelecekte Venüs'e benzeyen bir dünyada Venüs'te niye yaşam yoksa o sebeple yaşam olmayacak. Bırakalım.
olmayabilir. Belki de birçok yaşam bu şekilde yok oldu. Yani zaman çok önemli bir şey, mesafeler önemli. Biz bildiğimiz fizik yasaları üzerine konuşacağız tabii ki. Her zaman bilim kurgu filmlerinde her şey işlenebilir. Solucan deliğine girip hemen oraya çıkabilir vesaire. Ancak bu teknik olarak yapılacak bir şey değil. Gerçekçi konuşmak gerekirse.
Peki Ersin Hocam, şu soruyla başladık. O soruyu size de sorayım. Yani dünya dışı yaşamı keşfe ne kadar yakınız sorusuna başladık. Temas kurmaya çok mu yaklaştık diye. Sizle de öyle başlayalım.
E, hocalarım bahsetmiştir. Yani bunun e, belli yolları var. Yani insan e, bir şeyi arıyor ise e, aradığı şeyin özelliklerini tahmin eder, onu arar. Hani anahtarınızı kaybettiyseniz anahtarlığın rengini biliyorsunuz, onu kendini belli eder. Yani anahtardan çok anahtarlıktan bulmaya çalışırsınız. Biz de neyin peşindeyiz? İşte hocalarım eminim söylemiştir. Suyun peşindeyiz. Metanın peşindeyiz. Hani böyle biyo izler dediğimiz, biyolojik izler dediğimiz şeylerin peşindeyiz. Te- Tevfik hocam da söylemiştir ya da tekno izlerin peşindeyiz. Yani böyle devasa bir e, güneş paneli kurmuştur belki uzakta bir yer. Bize doğru e, yıldız ışığı savurur. Bunların hepsine geliriz ama biz çok uzağa gitmeyeceğiz, o kesin. Hmm. İşte uzaklardan haberleşmek, yani bize en yakın yıldız Proxima Centauri, dört ışık yılı ötede. Şimdi düşünün, siz bir arkadaşınıza Proxima Centauri B'de yaşayan bir arkadaşınız var. Ne haber diye bir mesaj attınız. Ona en iyi ihtimalle cevap sekiz nokta altı yıl sonra gelecek.
Tam siz geldiğinizde onu konuştuk yani.
Hah, yani pardon tekrar oldu,
Aynen. Evet. Olsun olsun olsun.
O daha uzak.
izleyiciler kusura bakmasın.
Teyit oldu.
Heh.
Bilimsel olarak böyleymiş gerçekten.
Evet, yani bu, bu, bu böyle. Kim bekler sekiz nokta altı yıl? İyi, senden ne haber? Yani bu <laughs> yok, yani böyle bir hayat yok. Ee, biz gene güneş sisteminin içine odaklanacağız. Onun da artık çok olası olduğu yerler çok da değil. Beş yer var. Bize en yakın olan Ay, biraz uzak olan Mars, Jüpiter'in bir ayı Europa, Satürn'ün bir ayı Enceladus, belki belki Jüpiter'in bir diğer ayı ama o Jüpiter'in manyetik bölgesinde orası biraz karışık.
Ama sizin bir yazınızda sanki Avrupa'da hani bir şeylerin bir, bir, bir birazcık bir
Geçen de bir keşif oldu. Evet.
Evet, şimdi benim e, yolladığım e, görsellerde sekiz numarayı yansıtırsak,
şey var gibi bir... Evet, görsellerde sekiz numara.
Yeni bir keşif.
şimdi bu James Webb uydu teleskobu hepimizin yıllardır beklediği ve şimdi de artık verilerine herkesin ulaşmaya başladığı dönemdeyiz. Ee, önce kısaca ondan bahsedeyim. James Webb uydusu NASA ve Avrupa Uzay Ajansı, Kanada Uzay Ajansı bir konsorsiyum ürünü. Doğal olarak verileri e, onu öneren kişilere öncelikle açılır. Ama bir yıl sonra da arşive girer. Siz de isterseniz gidip veriyi indirip analiz yapabilirsiniz. Şimdi o kızılötesi uydu geçtiğimiz iki hafta önce şöyle bir görsel yayınladı. Europa E, Jüpiter'in dört büyük aylarının en küçüğü. Hani Galileo Galilei'nin bulup Medici ayları diye, hani Medici ailesi duymuşsunuzdur.
Evet, evet, evet.
Hani o zaman da Galilei'yi destekleyen aile Medici ayları, ay, ayları diye adlandırdı ama sonra literatürde Galile ayları olarak bilinen dört ayın en küçüğü.
Tabii ki.
En solda Europa'nın kızılötesi ışığını görüyoruz. Orada alttaki parlak bölge karbondioksit emisyonunun olduğu yer. Hmm. Karbondioksit çok önemli. Karbon ve oksijen. Yani canlı yapı taşı olan e, amino asitin içindeki en önemli işte altı elementin en yüksek miktarda bulunan ikisi.
Evet.
Şimdi bu karbondioksitin kaynağı uzay mı? Yani gelen bir gök taşı çarptı oraya mı geldi? Yoksa içeriden dışarıya mı?
Var, ha ha. Kendisinde mi var?
Şimdi buna geri döneceğiz.
Hı hı.
Ee, Europa'nın kendisine bir göz atalım. O da e, altıncı görsel.
Altıncı görsel.
Europa biraz burada e, renklendirme etkisiyle belirginleştirilmiş ama Europa'nın yüzeyi buzla kaplı.
Hı hı.
Bildiğiniz suyun donmuş hali.
Evet, evet. Bu da çok önemli. Su da yani hayat yani işte.
Evet ve öyle böyle su değil. E, yediye gösterebilir miyiz arkadaşlar?
Yediye dönersek evet.
Şimdi sağda dünyayı görüyorsunuz.
Evet.
Dünyanın yüzeyindeki suyu toparlasanız evet, ay kadar bir küreyi dolduruyorsunuz.
Sembolize edersek bu.
Neden? Yani çok zor değil. Dünyanın yarıçapı altı bin dört yüz kilometre. Denizlerin, okyanusların en derin olduğu yer on bir kilometre. Yani altı yüz ellide biri. Aslında bir zarda su var. Hepsini toparlasak o kadar.
Oransal olarak
Europa o küçücük yapıda ki su, yüzey altındaki su miktarı dünyadan daha fazla.
su altında gibi yani. Bu şartlar.
İşte şimdi bu bilgiyle
Su var, oksijen var.
su var, karbon var.
Kısmen. Helva yok. <laughs> Ben dedim bu programda biz bu işi çözeriz diye.
Evet, şimdi e, altıya geri dönersek, e, Europa tabii Jüpiter'in ayı, Jüpiter Güneş sisteminin en büyük gezegeni.
Altıya döndük.
Gelgit dediğimiz etkiyi çok hisseder bu zavallı uydu. O yüzden yüzeyinde bu çatlaklar oluşur.
Böyle damar damar.
Uzun, damar damar gördüğünüz çatlamış buz tabakaları.
Evet.
Ve içeriden beslemeler. Şimdi James Webb'e geri dönersek sekizinci görsele, e, bu e, bulgu işte o altta parlak gördüğünüz, sağ alt tarafta parlak gördüğünüz E, Terra Regio adı verilen bin sekiz yüz kilometre çapındaki o neredeyse dairesel bölgedeki karbondioksit iç kaynaklı.
Sekize döndük.
Yani yüzeyin altında karbondioksit var. Şimdi az önce konuştuk küresel ısınma. Bunun suçlusu karbondioksit değil. Karbondioksit olmasa biz olmazdık. Bunun suçlusu karbondioksiti bu kadar yayan insan. Aslında karbondioksit olmazsa olmaz. Karbondioksit olmazsa bitki topraktan çektiği suyu havadaki karbondioksitle güneş ışığı yardımıyla sentezleyip enerjisini üretemez.
Evet.
O kendi enerjisini üretmezse biz oksijen alamayız. Yani karbondioksit bizim için şart.
Sorun insan, karbondioksit değil.
Onun kullanıcısı.
Yüzeyinin artması.
İşte bu karbondioksit keşfi şu anda Europa'yı bir anda ön plana çıkardı. Tabii Europa'ya gitmek kolay değil. Jüpiter'in mesafesi dünyanın güneşe uzaklığının beş katı.